Arkadaşlar bunu beyaz veya böyle siyah yapıyordum ya, bakın. Mesela bakın şuraları. Hani böyle siyah oluyordu ya, şimdi onu gösteriyorum. Bu küçücük noktalar var ya, bir dakika. Şöyle bir şöyle bir şey var yani. İşte ona tıklıyorsunuz. Yuvarlak, bir de içinde üç tane nokta var. Herkes biliyordur. Ondan sonra burada ayarlar diyor. Siz ayarlara girin. Ben de tam siyah yapmaya karar verdim. Burada da böyle yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. İşte ben ismimi falan buradan değiştirdim. Ben yedi gün bekledim. Bekleyeceğim. Ve buraya burada isim var. Neyse sonra onu gösteririm. Burada dark diyor. Dark'a tıklayalım. Dark'a tıklayalım. Bakın. Böyle oldu. Şimdi de isim nasıl değiştirilir? Buraya girin. Bir dakika, şura. Tam bu sıra yazan yere girin. Ondan sonra burada bir isim yazın. Ben şu anlık Toca Life Kuzişler. Life. Ama sadece bunu yazabilirim. Olacak. Bu sıra oldu. Neyse bu bu sıra olarak kalsın. Bir şey olmaz diyorum. Bu bu sıra olarak kalsın. İşte böyle. İlk önce bir dakika. Böyle. Ve şimdi bye bye.